Arkadaşlar, bugün Güray'la birlikte kart çekmece oynuyoruz.
Kart çekince de oradaki oyun ya da cezaları yapacağız.
Bir tanesinde çok korkuyorum. Sarsılı bombayı arkadaşımızın götüne atacağız.
Niye?
İstediğimiz yere atacağız. Götü yok ama. Götümüzü atamayız.
Dur.
İnsanlar hariç ama.
Tut, tut şunu.
Hariç insan.
Ama bize ama birazdan belki sürpriz birisini de getirebilirim.
Aa bak bu sefer de bu gel.
Çek beni. Çekiyorsun değil mi?
Aha.
Dur çekiyorum.
Ne çıktı?
Ne geldi?
Güray onu çek.
Ne olur güzel gelsin. Ne olur? Atari'de Atari'de futbol 2 tur yani.
Uy!
Bekleyin.
İşte bunu bekliyordum.
Bekleyin.
Daha en başta çıkıyor.
Bekle dur. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir tane kameraman getireceğim. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Kameraman getirdim buraya.
Çok kötü. Bu arada bu çok kötü alıyor. Çok bulanık.
Ya tamam. Kameraman konuşma. Konuş. Seni sürpriz diye getirdim. <laughs> Konuş. Açalım. Bakın arkadaşlar. Böyle.
Mavi ekran verecek.
Evet. Ama bakın ne çıkacak.
Ay bir oy boy bir.
My name is Pony. My name is Pony. My name is Pony. Aç lan.
Doni.
Aha açılıyor. Kaan sallama. Sallama.
Eğlence olsun diye.
Yapma. Ya. Kavga etmeyin. Ya Kaan ekranı. Bakın göster. Bak, mavi ekran ya. Kaset taktık. Bir numaralı oyuncu hangisi bu? Gel lan kumandanı al. Hah, gel bak. 2 numaralı oyuncu al.
Ben oturacağım.
Açıyorum. FIFA. Arkadaşlar FIFA oynayacağız.
Çok eski bir televizyon bu.
Bastım. Lan hadi hadi. Lan oğlum çıkar çıkar çıkar. At at at. Boş ver. Başlattım. Seç bir tane. Arkadaşlar 1 numara benim, 1 numara. Amerika dur. FRG'yi seçtim ben. O da GBR 3 2 1.
Geber.
Gebere geber.
Siyah takımdan 1 numaralı benim. Mavi takımda 2 numaralı Ahmet. Aldım götürüyorum.
E Giray bu yanlışlıkla çıktı.
Aldım götürüyorum. Ahmet.
Giray. <laughs> Yanlışlıkla böyle bir şey oldu.
Ya ne yaptın?
Yanlışlıkla oldu. Bilerek olmadı.
Ya.
Ya of.
Aa, geri geldi kanka, geri geldi, geri geldi.
Heh. Çekiyor mu? Aynen. Dur dur. Ahmet dur dur dur. Kaleci. Kaleci benim şu an. Hayır. Tuttum. Tuttum vallahi tuttum. Çekiyor değil mi?
Az daha gol yiyordu arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Tuttum.
Ya. Pozisyonların var.
Of. Fake. <laughs> Fake. Oo! Lan niye sıkamadı? Lan ya ben bas.
Çünkü malsın.
Ya. Arkadaşlar iki tur yerine bir tur yapalım ya.
Hayır ya.
Ahmet çünkü
Oyun.
Bu arada 3. dakikadayız.
Tamam bak 3. dakikadayız Ahmet. Kısa yapmamız lazım.
Bu arada 4. dakikaya girdik daha yeni.
Tamam. Oha! Adam ne yaptı lan? Ahmet sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya.
Gördüğün gibi Fransa
Yakaladım.
çok iyi.
Rotingen. Fake. Bota da fake attım.
Vay be.
Bota da fake. Gidiyorum kaleye. Aa!
Benim kaleci oynamadı.
Yes! Gol! Tamam Ahmet gel. Oradan kart seç, yendim.
Hayır, iki gol atacağım.
Hayır bana sayılmıyor. Gel.
Tamam.
Gel. Çek. Kaan çekti, çekiyor değil mi hala? Kaçıncı dakikadayız bakalım.
Çektim.
Bu arada ne geldi?
Dur bakayım. O kim?
Eğer dartlı bombaysa söyleyeyim, en son yapacağız onu bahçede. Kaan bu arada sen futbol oynadığımızı çektin mi?
Futbol çektim.
Tam gösterdim.
R R Ya da
Tam gösterdin değil mi? Kaan tam gösterdin değil mi?
Herhalde. Çünkü elim biraz şuralara şöyle kaydı. 5. dakika.
Arkadaşının üstüne dart bombası fırlat. Bunu en son yapacağız arkadaşlar.
burası mı?
Ya hayır ya en son yap.
Bana çıkmıştı, unutma.
Hayır dur bekle, en son yapacağız, en son.
Unutma, o bana çıkmış.
Tamam bir tane dur bekle, ben çekiyorum. Onu en son
Ha tamam. Şuraya al.
Niye?
Başlattım.
Evet ben seçiyorum. O dartlı bombayı en son yapacağız. Allah'ım lütfen güzel çıksın. Ne diyor? Dur. Atari'de futbol yok lan. Ya ben az önce çektim. Yanlışlıkla şeye koymuşum, durun.
İnşallah Super Mario. Atari'de kuş vurma oyunu oyna.
O kuş vurmada ben çok kötüyüm.
Hayır ben oynayacağım ha. Bakalım.
Lan ben de oynayacağım ya. Hile yapmıyorsun.
Ya sıra sende yok. Şimdi sıra sende oluyor.
Arkadaşlar şöyle sinyal yok yazıyor. Hep başladı. Koca yüzlümüz.
15 açayım bekle. İkinci.
Ducuk. Ducuk. Ducuk yazıyor. Cık. Ducuk. Hu.
Silahımızı lazerimizi takalım.
Hu hu. Lan ben
Ne oldu? Lan. Ahmet sen ne?
Ducuk.
Aha bakın. Bakın. Bekle köpek suya atlayacak.
Paşa paşa.
Bakın. Allah'ım Allah'ım ya. Lan iki tane mi çıktı?
Evet.
Hayır ya hakkım bitti. Ama çok kısa kısa. Allah'ım.
Arkadaşlar ben bile şey yapacağım. Babamla şeye gideceğim. Onun videosunu çekemeyeceğim.
Ya Ahmet bana çevirsene.
Çekebilirim.
Ya arkadaşlar yenemiyorum hiç. Ah yes.
Bir tane mi vurdun?
Lan nasıl? Bir tane. Tamam şimdi çekelim gel. Gel bir tane çek gel.
Bir tane mi vurdun?
Evet çek. Evet.
Ben okuyacağım.
Allah'ım inşallah ödev gelsin. Ödev gelecek kesin. Ne? Dur bekle ben okuyayım. Atari'nin Super Mario oyunu. Gel Super Mario'yu açayım sana. Dur. Arkadaşlar hep Atari yazdım. 3 tane. Bu da sonuncusuydu.
Ne sonuncusu?
Hay, arkadaşlar bu arada Ahmet Eymen hiçbir oyunu bilmiyor. Söylemiş miydim lan?
Lan ben silah oyununu oynamadım.
Ya dur. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda Ahmet oynuyor.
Ses de aynısı. Dur bekle, şey start'a bas, start. O futboldaki gibi Palus'a veriyor. Ahmet zıpla. Zıplamak için ha biliyorsun lan zıplama. Arkadaşlar Ahmet'in de PlayStation'ı var.
Atari'm de var.
Var mı lan?
Var.
Oğlum hiç söylemedim lan. Şu anda benim arkadaşlarımın hepsi bizim eve gelip hepsini bedava oynuyor. Dur bir daha start'a bas. Ahmet öl artık. Ulan şuradaki bordan ya boş ver ya o kutuyu. Ben kutuyu almadan oynuyorum. Ve şeyleri
Kutuları alacağım.
ben şeyleri de rakipleri bile öldürmüyorum. Hadi bas.
Basıyorum gitmeye.
Dur.
Ha gidiyor. Tam basamam.
Hadi, tamam. Eğer yüksek yerde çift ay bir defa C'ye bastık iki sonra basılı tut. Arkadaşlar bu arada bu 1990'dan kalma bir oyun konsolu. Siz ekranı göremiyorsunuz, bulanık görüyorsunuz. Kaç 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 kaç. Öldün. Öldün Ahmet.
Yo.
Lan yaşım.
Kolum.
Adam kedi kadar 9 canı var. Ahmet sıkıştım diyecektim, yok. Ya adam Super Mario'nun prosu ya. İkinci bölüme geldim mi? Kaplumbağalarda bir sorun olacak. Öldü. Oğlum adam hala yaşıyor. Ben olsam kedi gibi beni öldürüyorlar. Ama harbi ha kedi gibi. Start. Arkadaşlar siz olsanız bundan ister miydiniz? Bundan. Vallahi bana göre iyi ama oyunlar bayağı zor. Eskilerin oyunu yeni oyunlar gibi kolay değil.
Videodayız ya, gazlandım.
Hadi lan 11 dakika geçti. Ya ben durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaybetti. Açtım mı lan?
Açtım.
Heh, evet arkadaşlar seçiyorum.
Ne çıktı lan?
Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Hadi.
Ödev.
Hayır ödev gelmez. Abone ol, like at.
Abone olun ve like atın. Ya bir tane de kaldı, o da ödev ya.
Aynen yok. 2 tane kaldı. Al seç. Allah'ım lütfen ödev gelmez.
Ne oluyor lan? Sinek uçuyor. Büyük.
Dur bir şunu tut bakayım. Okuyorum.
Arkadaşlar ödev yap çıktı.
Bu olmasın.
Şimdi tamam bu olmasın.
Tam seçiyorum, ver. Bir tane kaldı.
Arkadaşlar Ahmet Eymen'in denemediği şurada var bir tane.
O da ödev.
Bakalım. Dı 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 dı.
Ne?
Ben de bilmiyorum. Dur bekle ben okuyayım.
Dur.
Kafanı bu buz gibi suya koy.
Ya hayır oğlum.
Zortin gel. <laughs> Gel kafanı suya soka.
Hayır. Hayır.
Ya tamam hadi ya. Arkadaşlar böyle kötü şey olmasın.
Ver lan dartlı bombamı.
Dur bekle bahçeye çıkalım. Arkadaşlar bahçeye çıkıyoruz.
Ama bana atacak gibi yapma, ver.
Tamam. Gel lan. Zaten bir tane mermi var ha şunda. Dur bana dağıtma.
Gibi dağıtmayacağım zaten.
Bahçede at yoksa bu evi yakar.
Burası.
İnşallah bana bir şey olmaz. Gerçi o insanların üstüne patlamıyor.
Terlik verir misin?
Dur. Ay, ay.
Sen.
Lan dur dur belim gitti. Nerede lan?
Gel bak. Çok hevesliyim.
Dur lan. Al bak sen bunu giy. Ben şunu giyeyim. Ay. Gel hadi. Bismillah.
Kaan'ı da çağırsana.
Dur.
Bir de pencereden baksın. Sana mı?
Fırlat hadi. Evet.
Hayır, ben başka bir yere fırlatmak istiyorum.
Neden?
İşte.
Ya bana fırlatsan zaten insanların üstüne patlamıyor. Gel bak şu dibime fırlat.
Ya ben patlasın istiyorum. Azıcık şuraya git.
Ya şu dibime at. Dibime bari.
Şuraya git.
Bari dibime at. Evet, bir daha at.
Atamadım, ver.
Oğlum ben sana niye fırlattım lan? Ya Ahmet hızlı at. Lan korkma lan, benim üstümde patlamaz. Ya Ahmet ya.
<laughs> Kaç şuraya. Ben kendim alacağım. Böyle hırs.
Var ya kendi götüne sıktı ananı. Ya abi şu ayağımı tam ucuna patlattı. Arkadaşlar dediğim gibi like at, abone ol. Goodbye, bu kadardı.
Evet.